Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben STAC Uçağın sahibi. Yargı dağıtmaya Bot Ligi'ne tekrar kaldığımız yerden devam.
Oh maşallah. Oğlum bunun da ses aynı, sürekli isim değişiyor. <laughs> Bir U oluyor, bir ben oluyorum.
Duydun mu abi?
Abi Memati'nin sesi çok uzaktan geliyor. Niye öyle?
Mikrofonu kapalı ya onun da.
Bunlar uzakta abi.
Aç istersen, ben kıstım.
Bot değil.
Bir yankı yapmazsa bakarız.
Video çekiyoruz şimdi. Kapalı.
Sen bir çek, aç bakayım.
Açtım.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Aç.
İşte.
Konuş bakayım.
Abi adam indi, adam indi.
Aa 3 indi 4 hatta.
3 kişi indi.
Abi abi abi.
3 3 3.
Silah al, silah al.
Aa,
Lan oğlum ne ara aldın lan?
Abi nerede?
al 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 al, ben mermileri almadım al.
Abisi.
Biraz geri çekilelim abi. Duvar arkası oynuyor.
3.
Abi telefon telefon.
Duvar arkası.
Memati oğlum gel duvar arkasına gelin. Tekli var oğlum bende.
Şarjdan çıkardım şimdi.
Aynen duvar yapın, duvar yapın, aynen hiç gerek yok.
Gel abi gel abi. Onlar karıştı yalnız.
Onlar ikisi birbiriyle çatışıyor. Orada bir takım daha var.
Mao gel Mao.
Mao kör oldum diyor. Gelemiyorum diyor.
Geldim ben, sıkıntı yok ya.
Amca böyle duralım amca.
Tamam ben iki tane silah aldım, geliyorum. Birini atacağım, birini.
İso yukarıdaki evleri alabiliriz aslında.
Gel. Kim var? Boşta kim var? Boşta. Boş silah olmayan kim var?
Ben.
Ya amcanın silahı yoksa verin abi.
Gel abi al.
Adamsın Quaresma.
Al.
Bence yukarı gidebiliriz. Gel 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 İso gel.
Abi yukarı mı gidiyoruz? Burada beklerdik onları. Bir daha
Tam bekleyelim.
Ya gel gel yukarıdaki evleri alalım, bir loot yapalım oğlum, hiçbir şeyimiz yok.
Ya bakayım lavuklar gözüküyor mu?
Ben biri kontrol etsin işte, Memati, Cesur Yürek Memati orada kontrol ediyor abi.
Abi Memati bakmasın. Memati düşüyor direkt ya.
Abi burada gördüm abi. Bir kişi var.
Memati düşme oğlum.
Abi biz de işte orada olsaydı bunu
Memati gel oğlum.
Ya, o beni vurması imkansız ya.
İso buraya inen oldu mu gördün mü hiç?
bakmadım amca.
Buraya kimse inmedi ya. Ben baktım da.
Abi iki kişi var burada. Aman.
2 değil oğlum, 4 var orada. 4.
Yok yok, belki ölmüştür ikisi.
Abi iki kişi.
Çünkü orada çatışmada bir şeyler oldu ya.
Anasını avradını satayım. Üç kişi var burada. Geliyor bana doğru geliyor geliyor.
Dedik.
Sana mı doğru geliyor? AC geri dön, AC geri dön, AC. Memati'ye geliyorlarmış.
Dur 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 dur. Benim yerimi görmedi.
Dur dur İso taşa çık. Sen taşta mısın? İso uzak.
Memati hiç ses verme. Hiç hareket etme Memati. Hiç hareket etme, geliyor. Geliyoruz biz.
Ben taştayım. Çok iyi.
Bas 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 bas.
Oğlum nereye tarıyorsun lan?
Abi mermim kalmadı benim.
Oğlum dedik sana çok çok açık oynuyorsun ya. Çok açık oynuyorsun.
Ben ikincilerini de baydım. İkincilerini de baydım.
Benim burada adam, benim burada var.
Biri burada İso.
Marked a location.
Bir kişi kaldı işte.
Amca amca bak benim telefona bak amca. Amca benim telefona bak.
Dur dur şunları bir öldüreyim de İso.
Tamam amca gel beni al.
Tamam ağacı öldürdü mü?
Biri
Oğlum ölmedi, ölmedi onlar. Bitmedi onlar.
Buradaki bayıldı ya.
Tamam o da öldü.
Ama amca benim yanımda piç var ki.
Gel gel şuraya, gel şuraya gel.
Oğlum AC senin yanında.
Ne yapıyor lan bu çık?
Aha dur dur dur, evde AC. AC al.
Bana 3 leş geldi.
Tamam.
Tamam bitti galiba orası.
3 kişi öldü.
Bitmedi, biri var, biri var. Bitmedi, bitmedi. Biri daha var.
O zaman şuraya AC.
Marked a location.
Abi ben şimdi mermi hemen alıp geliyorum ya.
Abi bak bana 3 leş geldi. Ben 3 kişi birden öldürdüm.
Abi mermi bırakın mermi.
Tamam bitmedi, bitmedi. Biri kaldı, bitmedi. Ben baygınları bitirdim.
Tam baygınları mı?
Benim bildiğim bitti ama bilmiyorum.
Bana da bitti gibi geliyor. 3 kişilerdi.
Ya 3 kişilerdi.
İkisini ben, ikisi
Bir tamam.
Abi
baygındı, ben birini öldürdüm. Ay ikisini de öldürdüm orada.
ben mermi bir şey alayım.
Bitti bitti abi büyük ihtimalle. Aynen aynen.
Beyler bir şey var mı bunlarda ya? Hiçbir şey yok.
Abi ben hiçbir şey alamadım ya.
Ben valla bayağı mermi topladım sadece.
Tamam baba topla sonra alırız ya.
Ne lazım Memati? Hangi mermi lazım oğlum?
Ha 556. 0. Bir de kit varsa kit atın bana ya.
Gel al. Al gel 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 al. Al buraya attım hepsini.
Neredesin abi sen? Kaç numarasın ya?
Ha burada burada.
Aynen. Bunlar üçlüydü abi.
Marked a location. I got supplies.
Bak bak.
Bir takım arkaya tek gelen vardı.
Dur ben aldım, ben vereyim sana.
Onu öldürdüler. Bunlar bize geldi sonra.
Kit alın canım ya, kit kit.
Yanlış oldu. AKM mi oynasın?
Demek ki diğer arkadaşları başka yere atladı abi.
Olabilir. Benim niye bir sıkıntı oldu şu an?
Yok yok.
Ha bak burada iki kişinin cesedi var ha.
İşte diyorum ya sana oğlum aldılar diye.
Pardon 3.
İşte onu aldılar orada. Bunu tekliye çek baba.
Ama bu adamlar direkt bitmedi, haberiniz olsun.
3 hatta biri de burada 4. 3 takım atlamış abi buraya.
Kutulara baktın mı? Kutular, diğer kutular neredeyse? Ha burada burada.
Biri orada, biri oralarda.
Baba çok iyi.
Loot'u yapmışlar yani. Bunlardan bir çalak. Lan X mix yok.
Ulan hep aynı yere geliyorum, gidiyorum, geliyorum.
X mix yok mu?
Burada M4 tipi var.
I got supplies.
Olur.
Supplies.
Burada zor buldum direkt.
Ben alayım Memati sana veriyorum.
Tamam, sıkıntı yok.
Yalancıyı öldürmüyorlar ya abi.
Bak bakayım.
Beyler o değil de mermi lazım be.
Burada da M4 var.
Beşi.
I got supplies.
Aha baba 556.
Supplies.
Şeye bakmadık değil mi abi şelaleye?
Şelaleye bakamadık ki. Tam çıktık Memati'ye baskın verince geri geldik.
Yok ha bakma.
Ben uçuyorum abi.
Beni de al, beni de al.
Gel.
Oha oğlum sen neredeymişsin?
Yeter motorumu göster.
Ben de şu arkaya bakıyorum.
Geliyorum ha, bir de motorunu gösterelim. Evet doğru diyorsun. Evet arkadaşlar ISO 10 UC ile yaptığı şova bakar mısınız? Para harcayan bu.
Beyler görün, para harcayan bu, para harcamayan bu. Neyse binelim de gidelim. İse sür. Adam tek attı ya. Tabi videoda böyle şeyler olmuyor biliyorsunuz. Kutu açılımları dahil. Buzu çıkartmaya çalıştığımız halde Allahu Ekber. Oğlum biraz kır lan kır, direksiyonu kır.
Abi kafana düştü orada.
Senin Allah cezanı vermesin. Şimdi içeride adam varsa o zaman göstereceğim ben sana. Ay sen aç kutuları, ben al toplayayım bakayım. Ama bir tane kutu var. Ha burada. Ay M24 çıktı. Bir de XTS. Aldım ha.
Sıkıntı yok. Bana 556 varsa atsana.
Lan yok, bende 100 tane var. 100 bile tam değil yani. Abi ben loot yapmalı.
Abi alan bizde, burayı şey yapalım.
Coverlayalım mı diyorsun? Al bunu, al bunu, al bunu, al.
Burayı mı tutalım?
Tamam abi aynen.
Ha gir gir abicim, gir orada. İçeri kadar gir yani. Ha 556. Beyler herkes 556'yı bir toplasın da ondan sonra paylaşalım be. Kalmadı ha. Aha. Memati'nin yakınlarında çatışma var diyecektim. Memati aldı.
Baktım abi oraya.
Bakıyorum ben sana. Topluyorum ben 556'lar. İşte benimki şu an 3x var burada, istiyor musun? Benimki şu an bir tutukluk yapıyor.
Ne var zaten ya.
7.62 atabilirim.
3'ü aldım ben ya. Gel yukarı çıkalım.
Al beni, al beni, al beni. Abi şu motorun güzelliğine bakar mısın?
Drop'a bakalım bir.
Memati drop senin üstüne atacak gibi biraz ileride at.
Aha. Drop şu arkadaydı aslında Yusuf.
Yok bayağı bir ileride.
Bir tanesi.
Drop arkaya.
Marked a location.
Bir tanesi buradaydı. Oraya gidelim mi? Arkaya dediğin nereye götürüyorsun? Ha. Buralarda adam akıllı bakmadık. Şuraya bir baksak iyi olur ha. Sen oraya git. Ulan ben de... Oğlum. Tamam ben şu eve bak.
Ne var ya? Ne var ya?
Git git oraya git. <laughs> Git ben de şuraya bakayım.
Bende keskin nişancı susturucusu var ha.
Keskin nişancı susturucusu. Bende var mı?
Keskin nişancı susturucu.
Tamam bende varmış ya. Ama beyler 3x'im var yani ha.
Şey var, keskin nişancı susturucusu var. İsteyen.
Yok. Bakalım. Dikey olabilir abi ya.
Ya.
Su al beni.
Ben de
Oğlum motorunu yarım yamalak niye sürüp bırakıyorsun?
şeye bakalım ya bir alana.
Memati drop nerede?
Kanka in ya. İn, rezil ettin ya.
<laughs>
Ha?
Alanı versin anca öyle gidelim.
Oğlum o evlere bakardık. Ama alan dışıymışız. Motorun güzelliğine bakar mısınız beyler? Bak bu motoru hiçbir yerde göremezsiniz bak.
Amca drop burada.
Evet biz drop'a yakınız.
Bakın İso'nun kıyafetiyle, İso'nun kostümüyle ne kadar uyuştuğuna bakar mısınız?
Yok burada.
Maşallah. İso uçuyor, İso uçuyor. İso uçuyor. Yok artık. Labram Camaz. Ya sen beni niye indiriyorsun?
Geliyoruz baba kule. Kulede misiniz ekip?
Yok.
Kule iniş izni istiyoruz. Lütfen.
Amca koş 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 hemen kuleye gidelim.
İso kuleye yine aynı şey mu yapıyoruz? 3x, 4x çat pat.
Helal baba.
Marked a location.
Geçen Damla ile çıktık buraya.
Kuleyi alırsak yeter abi.
800 metrelerde bir canavar kamyon zıplayıp duruyor.
Yine mi lan?
Ya baksana.
Abi bu canavar kamyonlar nedir be? Nedir onlardan çektiğimiz be? Beyler 4x olan var mı ya? Yok mu sağlam? İso sırf adamı vurmasın diye hemen bakıyorum Nematiciğim.
Abi dropta adam var.
Seni mi kıracağız?
Aa adam var adam. Drop'un orada adam var.
Hemen bakıyoruz.
Yani ayağını çek lan.
Oy! Ta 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 ta. Oğlum buradan biri sıkıyor lan. Allah bakayım. Oğlum bende görüş izni yok.
Aa şurada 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 amca. Tam arkada taşta.
Aa gördüm.
Bravo bravo bayılttım onu.
Şu taş değil mi?
Aynen aynen aynen.
Marked a location.
De işaret atmaya yedim. Bak bak gidiyor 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 bak. Bak bak. Ana vuramadım. Kör oldum ha.
Abi.
Oğlum niye sıkamıyorum ben adama?
Oğlum vurun şunu lan.
Abi dürbün yok gözükmüyor ki adam.
Oğlum adam burada lan, burada lan.
Marked a location.
Taşa geliyor, taşa geliyor.
Şuradan bir dürbün bakayım.
Abi ben rastgele sıkıyorum ha şu an.
Amca bayılttığımızı öldüremedim ya.
Amca biri beni sıktı. Bana vuruyormuş lan.
Mehmet çık oğlum oradan. Oğlum ben lan ISO varmış ya.
Abi telefonu.
Onları başkası bastı.
Telefonu
Amca 10 yönü 10.
10 yönü de ISO, adam göremiyorum ki.
Hop hop. Kaçtı adamlar ya.
Bak bak soldan sıkıyor şimdi de.
ya.
Soldan bayağı bir sıkıyor oğlum bu. Çık lan şurada.
Ya.
Ne sol ama sağdan sıkıyor sağdan.
Taş. 10-15 yönü abi.
Adamlar açılmıyor.
Bakın abi.
Uf. Oğlum ben de ona vurdum da o beni baydı ya. Beni tutun lan. Lan oğlum beni tutun.
Mao amcayı tut amcayı Mao.
Ha ben aşağıdan abi.
İso o aşağıda ISO.
Ya Mao sen niye aşağı gidiyorsun be kardeşim ya?
Aha.
Buradan sıkıyorlar çünkü amına koyayım. Ha arkamızdaymış.
Oğlum adam arkadan gelmiş.
Ya, abi burada.
Neredeler lan onlar?
Abi böyle bir şey yok ya.
Marked a location.
Abi arkadan yiyoruz dedik. <laughs>
Ulan Mo, ulan Mo.